BGazete ekranlarından hepinize mutlu günler değerli izleyenler. Bugün yine Bursa güneşli bir güne merhaba diyor. Bizler de BGazete ekibi olarak yine sokağa sizler için çıktık. Gündemimizde iki farklı sorumuz olacak. Bakalım vatandaşlar bugünkü sorularımıza nasıl cevap verecek? Gelin hep birlikte görelim. 200 TL'nin üzerinde Atatürk resmi var. İç yüzünde hangi resim var biliyor musunuz?
Ama 200 TL çantamda var ama bilmiyorum.
Bilmiyor musunuz? 100 TL'yi soralım.
Onu da ben- va- bilmiyorum. Dikkat etmedim çünkü.
200 TL'de Yunus Emre var.
Doğrudur.
Kimdir Yunus Emre?
Ee, ünlü şair.
Evet süpersiniz.
Çok zor bir soru sordun şimdi.
Belki eşiniz biliyordur. 100 TL'nin üzerinde
Hiçbirini bilmiyorum ki. Vallahi hiç aklıma gelmiyor.
var mı üzerinizde 200 TL?
Yok. Şu an
100 TL var mı? Ona bakalım kim varmış?
Bakalım gerçekten kim var? Çok merak ettim ben de şimdi.
Itri.
Mimar Sinan mı olacaktı? Bir şey olacaktı ama.
Bakın.
Tabii.
Kimmiş?
Itri.
Itri değil mi? 200 TL'nin üzerinde hangi resim var?
Yunus Emre var.
Dişli vatandaş çıktı. O zaman zorluyorum. 100 TL.
Ee, Mevlana.
Dıt.
Yok mu? Doğrudur bilmiyorum. Mevlana değil miydi ya?
Itri.
Ötüreyim mi? Bir bakalım mı?
Bakalım. Bugün günle- günlerden hafta başı olmasına rağmen işleri iyiydi galiba.
Yok işler mal para tutuyor da enflasyon diyoruz. Burada Itri değil ki.
Kimmiş efendim?
Bihruze'de Mustafa Efendi. Ha pardon Itri.
200 TL'nin üzerinde Atatürk'ün resmi var. Diğer arka yüzünde kim var?
Vallahi hatırlamıyorum.
100 TL.
Vallahi cebimde var 100 TL bakayım.
Bakalım.
Hadi bakalım.
Bakalım kim varmış? Itri.
Buyurun.
Kimmiş? Siz de okuyun. Itri.
Ben göre, göremiyorum ama.
Itri.
Evet, Itri.
Evet.
Tamam.
200 TL'de de Yunus Emre.
Yunus Emre. Tamam.
Neyse öğrenmiş oldunuz.
Bana lazım değil. Öğrenmek önemli olan.
Nasıl bir resim yani?
Şimdi bir Atatürk var. Bir de filozof, yazar, ünlü fizikçi, matematikçi onların resmi oluyor. 200 TL'nin arka yüzü diyelim.
He, 200 TL'nin arka yüzündeki resim.
Resim.
Hiç bilmiyorum ha. Hiç bakmıyorum yani ona.
Paraya değer vermiyor muyuz?
Yani hiç önemli değil. İstersen çıkarayım bakayım ama.
100 TL'yi soralım.
Ondan da bilmiyorum.
Çıkarın bakalım. Kim varmış?
Kim varmış?
Bakalım. Ben cevabı biliyorum.
Atatürk var.
Diğer? Kim o?
Bu Yunus Emre değil mi?
Evet süpersiniz. Öğrenmiş olduk. 100 TL'ye bakalım.
100 TL'ninkinde Fa- e, Itri diyor. Itri herhalde. Itri.
Alabilir miyim?
Itri.
Buharizade Mustafa Efendi Itri varmış. Peki teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ettik.
Yunus Emre.
Süpersin. 100 TL'de kim var?
Itri.
Harikasınız. Bugün tek doğru cevap veren ikisiydi. Tebrik ediyorum.